RuLingGame'den her zaman Mesut. Bugün sizlerle Minecraft Party Games oynayacağız arkadaşlar. Güzel bir mini games. Yanımda da kırmızı gözlü Kadir'im var.
Herkese merhaba RuLingGame izleyicileri, bay- baylar ve bayanlar, merdivenden kaymış gibi yapıp kayamayanlar.
<laughs> Evet, e, bugün Party Games oynayacağız arkadaşlar.
Herkese merhaba.
Hypixel'de güzel bir e, mini games. Bu arada beni mutlu etmek ve desteklemek için de videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. E, birazcık da mini games'i açıklayacağız. E, öncelikle ben Kadir, bunu sen açıkla hadi.
Ee, Mini Games arkadaşlar, Herobrine Chamber'a benzeyen birçok yeni mini games, yani birçok yeni mini games'i bir araya getir getiren bir mini games.
Bu, bu mini games'i açıkla kanka, yani bunu açıkla.
Güzel yani, güzel bir mini games. Ben beğendim şahsen yani.
Aynen.
Ben zor beğeniyorum.
Aynen öyle ama farklı mini games'ler var. Herobrine Chamber'daki gibi değil.
Aynen aynen.
Mesela bu gençler renginiz oluyor ve renginizi ya böyle etrafa şey yapıyorsunuz, e, yayıyorsunuz.
Kanka lanet olsun.
Ama adamlar adamlar sizi kapatıyor gençler.
Ma
Sizi işgal ediyor. Etrafınızı sarıyorlar. Bu da tam bir şerefsizliktir. Ve benim şu an etrafımı sardılar. Yazıklar olsun diyorum. Ve onları kınıyorum yani şiddetle.
Biliyorum. Lanet olsun. Mavili senin annene var ya, lanet olsun. Mavi inşallah var ya.
Kanka hem siyahlı hem mavili.
Mavi inşallah an- kardeşin doğarken içeride kalır, oksijensiz kalır. Mavi.
Tövbe tövbe, sakin lan.
Malma şeyler ya.
Abi şu kanka kaldım, şuna bak ya. Hem morlu hem pembeli hem mavili hem siyahlı, yazıklar olsun diyorum.
E ama en klasik şu Türk. Ana Türk arkadaş.
Aa selam. Bu da her oyuna geliyor.
Hello my friend. Beyler aynı ki dediğim için yani kendimi kaybettim, kusura bakma.
Kanka Türk olduğu yani skinden belli.
Aynen.
<laughs> İsminden belli.
Evet abi yazıyor ve yani şimdi bak bak.
Aa üçüncü oldum lan.
Tanıyor. Oo.
Güzel.
Bu arkadaşa da selamlar bu arada. Videoyu beğensin, like atsın bak.
Ee, <laughs> bu mini games'te de arkadaşlar böyle renkleriniz oluyor ve renklerinize vurdukça hızlanıyorsunuz. Ama bu kötü bir mini games çünkü ok çok farklı gidiyor. Lag'dan dolayı mıdır nedir anlamadım yani. E zaten birazdan siz de göreceksiniz.
<laughs> Kanka prim aktı. <laughs>
Oklar kötü gidiyor gençler ya.
Kanka en sevdiğim renk olmuşum. Ne olabilir?
Ne?
Ne olabilir?
Siyah mı?
Mor.
Sen mor rengini mi seviyorsun lan?
<laughs> Yani mor güzel renktir kanka yani.
Kanka ben pembe oldum, pembeyi de seviyorum.
Elametli bir renk, anlatabildim.
<laughs>
Malafant rengi desem anla.
Kanka mesela güzel bir renk ya pembe.
<laughs>
Ama oklar yamuk gidiyor ya.
Kanka pembeyi kızlar niye bu kadar seviyor? Bir tane kız bu videonun altına açıklasın. Neden pembeyi seviyorsunuz kızlar? Neden yani?
Abi şaka gibi ok yamuk gidiyor ya.
Yamuk. <laughs>
<laughs> Kanka ama sinir sinirleniyorum yani. Ok gerçekten gitmiyor bu mini games'te ya. Lag'dan dolayı ya. Ama ona rağmen ikinci olmuşum.
Kendimi kaybettim şu an, çıldırabilirim yani.
<laughs> Şu anda şaşırdım nasıl ikinci olduğumu.
<laughs>
Bunda ise gençler yarasalara yumruk atacağız, yarasalarla boks yapacağız, bakalım kim kazanacak. Tabii ki de insanlar kazanacak yani, çünkü yarasalar karşılık vermiyor. Ama birçok yarasaya vurmak e, gerçekten de zor ve e, bu kötü bir mini games yani ben bu mini games'i açıkçası sevmiyorum.
Sen seviyor musun bu oyunu?
Kanka Kod, Kod Dracula'yı biliyor musun sen? Kutsal Damacana. O adamın best taktiklerini seviyorum yarasaları.
Kanka Kutsal Damacan'ın bence e, en kötü serisiydi o.
Tabii kanka Fikret yoktu ya.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Kanka o adam gemiden atlıyordu, ölmüyordu ya.
Aynen yüzüyordu, Somaliler geliyordu. Ah, şey diyordu. Çarşı Somali'ye de karşı falan. <laughs>
Abi kanka ya bu çok sinir bozucu değil mi sence de? Yarasalar çok küçük.
Kanka yarasa Allah'ım nasıl yaratmış ya. Bunun işlevini de kanka bir o hikayeyi anlatayım videoda.
Ne hikayesini anlatma ya.
Yani bir hikaye var. Anlatmayacağım. Çok kötü hikaye.
Saçma saçma hikayeler ya.
Ama bu şu sözden bahsedeyim, mutluluk sözünden. İki bahsedeyim mi o sözden?
Hadi bahset bakayım.
Ha?
Bahset bahset.
Mutluluk beyler donunuzu işemek gibidir.
Neden sen de onun işince mutlu mu oluyorsun?
Yok kanka bunu bir adam demiş.
<laughs> Tag, tag life, tag life.
Bana koyun ben uydurmadım. Bunu bir adam abi bunu bir adam demiş. Adama taklak yapacaksın.
Gençler bu, <laughs> bunu da videoya alın koyun.
Bak söyleyeyim bak, mutluluk donunu işemek gibidir. Islaklığı karşıdakiler görür ama sıcaklığını sen hissedersin demiş. Geçen bir tane adam demiş yani Facebook'tan yazmışlardı bana. Abi bu ne biçim, ben Skype'tan hasta hassas yazmıştım. Skype'ın ekli olanlar bilir beyler yani. Taglaf yaptı yani. IsmetRG nefes alsa taglaf.
<laughs> Kanka.
Bak oğlum beni taglaf'a zorlama, Tolga Çevik'e diss atarım yani.
<laughs> Adam Tag Life'ın kralı kanka ya.
Kanka adamın nefes alsa şey ya taglaf ciddi söylüyorum yani.
Kanka bak, selamünaleyküm. Aleykümselam Tag Life. <laughs>
<laughs> İsmet
Efendim.
Taglaf.
<laughs>
<laughs> Bu da beyler e, zıplıyorsun, buz falan var gördüğünüz gibi.
Aynen, bunu da topluyorsunuz. Elmaları toplayıp toplayıp cebinize sokuyorsunuz. Sonra da evde yiyorsunuz.
Küçükken mahallede ağaç dalardık, kadın kovalardı. Şu an, şu an onların binasında oturuyoruz, lanet olsun. Kadın hala bana düşman. <laughs> Teyze diyorum neden düşmansın?
<laughs>
Küçükken ağacımıza darıyordun diyor. <laughs>
Kanka bunda hep şike yapıyorlar. Bana karşı şike bak. Bana hep eksi pointler gelecek arkadaşlar. Bunda da hayvan öldürüyorsunuz. Bakın dedim ya. Şike dedim ya.
Aynen aynen.
Hayvan öldürüyorsunuz, point geliyor ama bana hep eksi pointler geliyor.
Kanka domuzu mecburiyetten öldürüyorum.
Ya lanet olsun, hep eksiler geldi ya. Yine ben bunda kazanamayacağım yani.
Kanka şimdi diyeyim mi bak. Tavuklarla anlaşayım mı? Vur, vurmasın sana yani. Önüne geçmesinler.
Aynen desene kanka bak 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 diye.
Bak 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 bak.
<laughs>
Ki dedim ki yani ben dedim ki bak ayık olun, İsmet Avcı burada, Kadir Avcı, yani Kadir Psycho burada dedim.
Ego Psycho. <laughs>
O dedi ki yani Egorex'e yolumuz açık. <laughs>
Ya abi var ya, kazanacağım mini games'i şey oluyor böyle, eksiler geldiği için kaybediyorum ya.
Şu an çok çok pis oynuyorum. Lanet olsun, gel buraya domuz. Kanka dana kaçıyor, kurbandan kaçmış gibi dana kaçıyor. Gel buraya bak, keseceğim onu, tamam kıyma.
O inek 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 inek. Lan clean up yapmasana şerefsiz.
<laughs> Kanka ben benim danayı kovalıyordum ben.
Ne yapayım oğlum, benim dana, senin dana bana geliyordu. Demek ki beni daha çok sevmiş.
Kanka benim dana değil. Kanka o hüküm.
Kanka blokit yapıyorum.
<laughs> Bu yok ki de. Aa, takara takara.
<laughs> Abi yemin ediyorum size şike var bak, şike var ya.
<laughs>
Hep bana eksiler geliyor ya.
Oldum beyler.
Evet, bu mini games'te e, üstten kar topu gelecek.
Havalan.
Biz de odunların altına saklanıp e, kurtulmaya çalışacağız. Ben bu oyunda pek sevmedim açıkçası.
Kanka şu sözü açıklar mısın bana?
Birazcık sıkıcı yani bu.
Aa, takara takara.
<laughs> Kanka bilmiyorum.
<laughs> Hatırlayanlar var mı beyler?
<laughs> Başarısız.
<laughs> Ya İsmet yani senin en çok beğendiğin videom oydu kanka.
Başı kaç kere izledin onu?
Başarısız oyunları izliyorum.
Yani Başarısızlar bence güzel bir seri, komik bir seri.
Siz beğeniyor musunuz beyler? Başarısız oyunlar gelsin diyor musunuz? Komik bence yani.
Ama kanka yani şey,
Çünkü kanka bilinçli yapmıyorsun onları ve çok güzel oluyor.
aynen aynen.
Beğeniyorum.
Bazıları yapmacık diyor ama kesinlikle yapmacık değildir yani.
Bu arada beğen ha, beğenmek derken video yüklemek altı saat beğenmek bir saniye böyle. Bu efsane sözü söylemezsem yani video diyorum bir şey eksik bir şey var diyorum kanka ya.
<laughs>
Eksik bir şey var dedim yani.
Kanka aynen, artık o senin bir parçan oldu.
Bir de İsmet iki video atıyor. Ne düşünüyorsun İsmet bunun hakkında? Uzun zaman sonra iki video başladın.
Kanka bilgisayar hiç kapanmıyor. Yani iki video atmaya başladığımdan beri bilgisayar full açık. Ya, bakalım elektrik faturası ne kadar gelecek. Ee, o yüzden bayağı bir sıkıntı çekeceğimi düşünüyorum.
Beyler elektrik faturası için bir like. <laughs> Diyecekler like'dan para kazanıyor, öyle bir şey yok.
<laughs>
Ne?
Aa, aa öldü yazık lan, çocuğu öldürdünüz, Allah belanızı vermesin ya.
Ya o çocuk...
Kartopuyla çocuğu öldürdü ya. Lan gitsene içimden.
Kanka kartopu nasıl beni öldürebilir? Ben bir insanım yani. En çok kafamı yarar. Küçükken kafam yarılmıştı. Bizim arkadaş kartopu atıyorum diye içine taş koymuştu.
<laughs> Kanka bizim de ilkokulda çocuk öyle yapmıştı, sonra hoca dövmüştü çocuğu.
<laughs> Kanka yani biz öyle bir milletiz ki yani kartopun içine neden taş koyup atarsın yani?
<laughs>
<laughs> Amaç ne abi? Amaç ne yani?
Ah ah kanka, bunların içinde de taş var ki demek ki öldürüyor.
Kanka gaza getireyim mi seni? Gaza getireyim mi?
Getir beni.
Kanka bak rüzgarla anlaş.
Aa! Allah kahretsin, sen beni gaza getirme, sen hiç konuşma ya.
Kanka rüzgarla anlaşacaktım şöyle, rüzgarla anlaşıp şöyle yapacaktım. Diyecektim kartopunu başka yere süpür yani karları.
Olmadı kanka, başaramadın. Son iki kişi kaldı, bakalım kim kazanacak.
Neden? Neden?
Aa bu kurabiye canavarı mı? Oha birbirine vurdular lan.
Oha.
Kanka gördün mü?
Kanka yine üçüncü oldun Illuminati ya.
<laughs> Evet bu neymiş? Bu da domuzları kendi tuzağınıza çekiyorsunuz.
O en sevmediğim şey ya. Kanka senin domuzları bana çekeceğim. Za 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 za.
Git lan buradan.
Beyler şimdi bir tane domuz düşecek. Herkes ona saldıracak. Sonra üçüncü.
Gel buraya domuz.
Kanka uf ne çektim be. Hadi dur.
Gelin buraya.
Hadi bana.
Oha. Oha. Hadi gel, hadi gel, hadi gel. Evet seni seviyorum adamım. Şimdi Kadir'in domuzunu alalım.
Gel lan domuzum.
Evet. Kadir'in domuzunu çaldım. Almasana lan şerefsiz. Oğlum git başka domuzu al.
Gel lan domuz.
Git başka domuzu al. Ya bak kanka bak.
Gel lan domuzumu.
Benimle inatlaşma, vermem.
<laughs>
Aa kendim düştüm lan aşağı. Kanka vermeyeceğim, git. Bu artık benim.
Ya ağlamık ya.
Kanka vermeyeceğim sana bunu. Git artık, git, yapma bana bunu, git. Sana geliyor. Kanka. <laughs> Oyunu kaybettik.
Hop.
Senin yüzünden oyunu kaybettik.
Al be.
Senin yüzünden oyunu kaybettik ya.
Kaybet lan. Allah kahretsin ya. Oğlum, aa düşüyorum. Ya kanka yok.
Kanka senin yüzünden oyunu kaybettik. Sen abi havada tutuyor lan domuzu hacker. Kanka vermeyeceğim sana bunu.
<laughs> Ya al lan al tamam al ya.
Aferin, adam olacaksın.
Al ya. Şimdi o da inşallah girmez içeri.
Girmiyor abi, bu sana geliyor şerefsiz herif ya.
Çünkü domuz ilk tatlı oltanın peşine düşermiş.
Oğlum gel artık domuz.
<laughs>
Vallahi kanka çıldırıyorum. Oğlum sana gitti lan.
Ya s- git lan git.
Dur kanka gel.
İstemiyorum abi.
Gel lan.
Vallahi uyuz oldum domuza ya.
Babanı gel lanet olası herif.
Kanka senin yüzünden çok az soktum ya.
Kanka çok sokma zararı. <laughs> Ana kanka şu yukarıya baksana, şu ne güzel domuz çizmişler, pembe pembe mavi. Ana ben bunları çok severim la.
Abi gir artık ya. Kanka var ya maçı sattın ya. Maçı fitledin kanka.
Kanka maçı sattın ya.
Senin yüzünden, senin yüzünden kaybettik.
Kanka bir bokta dört kişi kadar gittin.
Lan senin yüzünden ikimiz kaybettik.
Bir kişi B'yi tutamadın ya. Bir git iki kişi B'yi tutamıyorsun ya.
Kanka kendi tuzağıma düştüm. Evet, bot savaşları, pardon bot yarışları en sevdiğim.
Buna geliyorum kanka. Dur botu park edeyim. Aman aman aman.
Oğlum git yanımdan lan, niye çarpıyorsun bana?
Hadi beyler. F
Go! Ah Kadir git buradan Kadir.
Allah ekber. Al.
Hayır hayır hayır. Za öldü.
Aa!
Bu arada bunda duvarlara çarpınca arkadaşlar odunlara falan en baştan başlıyorsunuz. Onu da söyleyeyim.
Beyler bizim mahalleden kanka.
Önümde de kurabiye canavarı var. Eskiden her zaman kurabiye canavarı izlerdim.
Bir şey rica edeceğim. Senden bir şey rica edeceğim.
Evet.
Bizim mahalleden bir tane izleyen çocuk varmış. Senin kanalı senden selam istiyor.
Ha, ona selam buradan.
Aynen. Kaan desen.
Adı ne? Kaan'a buradan selam söylüyorum. Kadir'in mahallesinde Kadir'in fotoğraflarını çekip e, bize yollasın.
Benim adresimi bulmaya çalışıyormuş Mustafa işte tacizci ya.
Hayır! İkinci oldum ya. Ulan kurabiye canavarı.
Kanka benim adresimi bulmaya çalışıyormuş, ne diyorsun?
Kaan mı?
Ha, eve gelecek baban dövecek.
<laughs> Evet kanka, benim en sevdiğime geldi sıra.
<laughs>
Lavlı.
E tabi. Aman aman lav deme bana İsmet.
Lavdan yüzüp çıkan adam, tek adam.
Sen lav deme bana.
<laughs>
Lütfen abi.
Anlasana kanka o anımızı.
Ee, lav hikayesinde İsmet Harcı eskiden yani lav da beyler lavı deniz gibi kullanan adam.
<laughs>
Lavı <laughs> deniz gibi kullanıyor. Ölmüyor beyler lavda yani. Yüzer lavda şimdi bakın.
Aynen, bakın lava düşünce arkadaşlar yüzeceğim, onu da söyleyeyim.
Ya beyler lav deyince anılarım depreşti ya. Eskiden Hunger Games'la.
Kanka anlatıyorum ben, biz eskiden Hunger Games oynarken P V P falan yok, Allah kahretsin.
Hiçbir şey yok beyler yani.
Oğlum yüzemedim lan kanka, buradaki lavlar yabancı, beni tanımıyorlar.
O kadar Kanka M C S G'deki lav olmadığı için olabilir mi?
Aynen aynen. Ee, dur hikayeyi anlatayım dur.
Kanka Allah kanka. Aa!
Aynen kanka, düşüşünü gördüm. Ee, hikayede arkadaşlar biz Kadir'le lavda oynarken böyle Kadir beni lava atmıştı ve <laughs> ben de çıkıp yaşamıştım yani. Ee, neyse bu arada ben üçüncü oldum. Ee, ikinci partta görüşürüz gençler.